Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde eşeysiz üreme konusu ile devam ediyoruz. Eşeysiz üreme nedir diye sorduğumuzda üreme organlarına gerek kalmadan, yani dişi ve erkek gibi e, cinsiyet sınırlamaları olmadan ata bireyin bölünmesiyle gerçekleşen üreme tipidir. Yani tek bir canlı vardır ve bu canlı yeteri kadar geliş, geliştiği zaman kendisini ortadan böler ve iki tane yeni ata canlıyla aynı özelliğe sahip yeni bireyler meydana gelmektedir. Yeni yavrular meydana gelmektedir. Ve bu yüzden de ata bireyle aynı kalıtsal özelliklere sahip olduğu için temeli mitoz bölünmeye dayanmaktadır diye söyleyeceğiz. Ve biz biliyoruz ki mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik yoktur. Çünkü burada arkadaşlar bir crossing over yok. Mayoz olayı yok. Yumurta ve spermin birleşmesiyle bir döllenme olayı bulunmamaktadır. İşte bu yüzden de kalıtsal çeşitlilik sağlanmaz hiçbir eşeysiz üreme bölümlerinde. Peki kendi içerisinde eşeysiz üreme kaç gruba ayrılmaktadır? Bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme, sporla üreme, vejetatif üreme ve rejenerasyonla üreme olmak üzere kendi içerisinde gruplandırılmaktadır. Bunlardan ilki olan bölünerek üreme ile başlayacak olursak arkadaşlar, bölünerek üreme, üreme tek hücreli canlılarda görülür. Yani tek hücreli canlılar kimlerdir? Amip, öglena, paramecium ve bakteride görülen üreme tipi arkadaşlar bölünerek üremedir ve temeli dediğimiz gibi mitoz bölünmeye dayanmaktadır. Büyüyen hücre ortadan ikiye bölün, bölünmektedir ve bu sayede enine veya boyuna bölünmeyle birlikte bölünmeler gerçekleştirilebilmektedir. Bunlardan paramecium ne demiştik? Terlik hayvan. Bu terlik hayvan diye adlandırdığımız paramecium arkadaşlar enine bölünme gerçekleştirirken Öglena, şöyle basitçe çizecek olursak Öglena'da arkadaşlar boyuna bölünme gerçekleşmektedir. Fakat amipte ise amipin biliyoruz ki belli bir şekli yoktur. İstediği yerden bölünebilmektedir. Bir sonraki şeklimizde de inceleyecek olursak bakın dediğimiz gibi amipte belirgin bir şekil yok. Çekirdeğini iki katına çıkardı, organellerini iki katına çıkardı. Daha sonrasında ata canlıdan meydana gelen iki tane yavrunun olduğunu görüyoruz. Bakterilerde ise arkadaşlar bakterilerdeki bölünme de buraya baktığımızda tamamen kendisini iki katına çıkarıyor. Yani D N A'sını eşlemiş oluyor ve sonrasında meydana gelen tek bir bakteriden iki tane yavru bakteri, aynı genetik özelliklere sahip iki yavru bakteri meydana gelmiş oluyor. Dolayısıyla bölünerek üreme tek hücreli canlılarda karşımıza çıkmaktadır. Bir sonraki ise tomurcuklanarak üreme. Şimdi tomurcuk ne demektir? Burada bir hidrayı görüyoruz arkadaşlar. Deniz tabanına bağlı olarak yaşayan canlı hidradır.
Hidranın yani ana canlının vücudundan küçük bir çıkıntı meydana geliyor. Biz bu çıkıntıya işte tomurcuk adını veriyoruz. Bu tomurcuk isterse ana canlının vücudunda gelişerek büyür, yaşamını devam ettirir, isterse yeteri kadar büyüdükten sonra buradan kopar ve bildiğimiz deniz anasını meydana getirir. Yani ne demek istiyoruz? Tomurcuklanarak üreme aslında ata canlıda oluşan çıkıntılardan yeni canlılar meydana gelmesidir. Dediğimiz gibi bu canlı burada büyüyüp gelişebilir veya ayrılarak arkadaşlar yaşamını devam ettirebilir. Peki bu tomurcuklanarak üreme hangi canlılarda görülüyor? Bira mayasında, süngerlerde, poliplerde, medüzlerde, hidralarda ve mercanlarda görülebilmektedir. Bu arada burada hidra arkadaşlar poliptir. Polip olarak adlandırılmaktadır. Hidrada bu tomurcuklanma meydana geldikten sonra burada meydana gelen e, tomurcuk arkadaşlar giderek büyüyor, gelişiyor ve medüz adını verdiğimiz deniz anasını oluşturuyor. Yani polipten medüz meydana gelmiş oluyor. Ve dediğimiz gibi tomurcuklanarak üreme mercanlarda da görülebilen bir üreme tipidir. Tabii ki yine temeli e, mitoza dayanmaktadır. Eşeysiz üremelerin hepsinde olduğu gibi. En iyi bildiğimiz şeylerden bir tanesi sporla üreme. Hangi canlılarda var? Mantarlarda var arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Bir mantarda e, şapka kısmının altında lameller bulunmaktadır ve bu lamellerin içerisinde özelleşmiş hücreler olarak adlandırdığımız spor hücreleri bulunmaktadır. Bu sporlar arkadaşlar toprağa düştüğünde yeni mantarlar meydana gelmektedir. Dolayısıyla ana canlı hücrenin içerisindeki özel yöntemlerle çok sayıda spor hücreleri bulunur. Bu spor hücreleri su, rüzgar, hayvanlar yardımıyla veya insanlar toplarken toprağa düşüyor ve yeni canlıyı oluşturuyor. Burada kesinlikle bir mayoz olayı gözlenmediği için yine eşeysiz üreme olarak karşımıza çıkmaktadır. Başka hangi canlılarda var? Çiçeksiz bitkilerde de hayat devirlerinin belirli bir kısmında görülüyor ve sıtma mikrobunda arkadaşlar sporla üreme karşımıza çıkmaktadır. Peki bir canlı neden spor oluşturuyor? Uygun olmayan koşullarda kendini korumak için spor oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu olumsuz koşullara dayanıklı neslin devamlılığını sağlayan özelleşmiş hücrelere de biz spor adını vermekteyiz. Burada bir çiçeksiz bitki olan eğrelti otunun yaşam döngüsünü görüyoruz. Aynı zamanda bu yaşam döngüsü karşımıza karayosununda da çıkmaktadır. Şimdi daha önceki derslerimizde de veya soru çözerken de hep metagenezden bahsettik. Metagenez diğer bir ifadeyle döl almaşı demekti. Ne demekti metagenez? Eşeyli üremeyi eşeysiz üreme takip ediyorsa işte biz buna döl almaşı metagenez adını veriyoruz. Bu eğrelti otları ve karayosunların da hayat devirlerinde iki tip yaşam tipi vardır arkadaşlar. Bir, gametlerin oluştuğu yani e, gametlerin oluştuğu bir yaşam tipi, bir de sporların oluştuğu yaşam tipi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla sporlar meydana geliyor, toprağa düşüyor, farklılaşarak gametofitleri oluşturuyor Buradan da yine topraktan bakın gördüğümüz gibi yeni eğrelti otları çıkıyor. Dolayısıyla eşeyli üreme eşeysiz üremeyi takip ettiği için metagenez olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu da sporlu üremenin eşeysiz üreme kısmının özelliğidir, örneğidir. Bir sonrakine geldiğimizde ise sadece bitkilerde görülen vejetatif üremeye geldik arkadaşlar. Vejetatif üreme günümüzde aslında çok güzel e, olaylar için de kullanılabilmektedir. Neden? Çünkü nesli tükenme tehlikesi altında olan bitkilerde, bitkilerde verim artışında ve yeni bitkiler elde etmek için kullanılan yöntemlere biz vejetatif üreme adını vermekteyiz ve temeli yine dediğimiz gibi kalıtsal çeşitlilik olmadığı için, yani yumurta ve spermin birleşmesi olmadığı için yine eşeysiz üreme içerisinde nitelendirilecektir. Ve kendi içerisinde birkaç tane gruba ayrılıyor. Yumru gövde ile üreme, çeliklenerek üreme, çeliklenme ile üreme ve tohumla üreme. Tohumla üreme ise bildiğimiz gibi arkadaşlar yumurta ve sperm birleşiyor, tohum oluşuyor ve bunun sonucunda yeni bir bitki meydana gelmektedir. Bunlardan ilki olan çelikle üremeye geldiğimizde çelik isminden çilek bitkisi aklınızda kalsın. Bakın şimdi. Şeklimizi inceleyecek olursak bakın burada bir çilek bitkisini görüyoruz ve bu çilek bitkisinden, olgun bir çilek bitkisinden şurada bir gövde meydana geliyor arkadaşlar. Bakın gövde değil de dal diyelim buna. Burada bir dal meydana geliyor. Biz bu dala çelik adını veriyoruz. Bu çelik arkadaşlar giderek büyüyor ve en son toprağa değdiği anda yeni bir bitki meydana geliyor. Yani aslında bir bitkinin kök, gövde ve yaprakları gibi vejetatif organları ana bitkiden kesilip alındığında, toprağa kesilip ayrıldığında işte biz buna çelik adını veriyoruz. Dolayısıyla çelik uygun ortam şartlarında çimlendiriliyor ve yeni bir bitki elde ediliyor. İşte biz buna da çelikle üreme adını veriyoruz. Hangi bitkilerde vardır diye düşündüğümüzde kavak, çilek, söğüt, gül, üzüm ve benzeri bitkilerde çelikle üreme karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Yumru ile üremeye geldiğimizde ise şekil olarak yumruya benzeyen bitkilerde görülüyor. Mesela kimdir? Patateste görülüyor arkadaşlar. Yer elmasında görülüyor. Bakın patatesin üzerinde göz adını verdiğimiz yapılar vardır. Bu göz adını verdiğimiz yapılar, biliyoruz ki patates toprak altında yetişen bir bitki türüdür. Yani kesinlikle siz patatesleri e, toprağın üstünde göremezsiniz. Toprağın içerisinde büyüyen bir bitki. Bu bitkinin üzerinden arkadaşlar hatta patates evde beklettiğinizde çimlendiğini görürsünüz. İşte o çimlenmenin çıktığı noktalar göz noktalarıdır. Ve siz bu bitkiyi tekrardan toprağa ektiğinizde yeni patates bitkisi meydana gelir ve siz yeni patatesler elde edersiniz. İşte diyeceğiz ki yumru ile üreme, yumru toprak altına uzanan kesintili gövde tipidir. Gövdede yer alan gözlerden gelişen sürgünler de yavru bitkileri oluşturmaktadır. Yine dediğimiz gibi temeli mitoz bölünmeye dayanır, eşeysiz üremedir.
Bir sonraki ise aşılama ile üreme. Bu mükemmel bir yöntem arkadaşlar. Tek bir gövdede iki farklı bitki türü yetiştirebiliyorsunuz. Şöyle demek istiyorum. Bakın bir bitkiden alınan dal ya da tomurcuğun, bakın burada iki tane dalın alındığını görüyoruz. Tomurcuğun yakın türdeki başka bitkinin gövdesine, bakın gövdeye nakledilmesiyle oluşan, gerçekleşen üreme tipine biz aşılama ile üreme diyoruz. Burada iki bitki türünün birbirine yakın özellikler gösterebilmesi gerekiyor. Mesela aynı ortam şartlarında büyüyebilmesi gerekiyor. Siz tek bir gövdede iki farklı bitkiyi elde edebiliyorsunuz ki bu mükemmel bir şey. Bu aşılanan parça arkadaşlar burada gidiyor, büyüyor ve alındığı bitkilerin de özelliğini sürdürmüş oluyor. Bir sonraki yöntemimiz ise vejetatif üremenin doku kültürü yöntemi. Bu laboratuvar ortamında yapılan e, ekonomik olarak maliyeti fazla olan bitkilerin de çoğaltılıp ekonomi, hani maliyetinin düşürülmesi gibi de düşünebilirsiniz. Daha kaliteli bitkilerin elde edilmesi gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Laboratuvar ortamında yapılan e, doku kültüründen bahsediyoruz. Ticari öneme sahip olan bitkilerin üremesinde karşımıza çıkıyor. Veya nesli tükenmekte olan bitkilerin çoğaltılmasında, üretilmesi zor olan türlerin çoğaltılıp korunmasında ve bitkilerin besin değerlerinin artırılmasında oldukça önemli. Şöyle düşünebilirsiniz, bir bitkiden hücreler alınıyor, doku kültürüne ekiliyor ve daha sonrasında burada köklendirme yöntemiyle arkadaşlar ve gerekli besin takviyeleriyle bu bitkiler tamamen büyümüş oluyor ve en sonda artık e, gördüğümüz gibi dağıtıma da çıkmış oluyor. Geldik ve bitkilerdeki üremelerimiz bitti, vejetatif ürememiz bitti. Bir sonraki eşeysiz üreme tipi olan rejenerasyonla üreme. Şimdi burada bir şeye değinmek istiyorum. Arkadaşlar rejenerasyon kelime anlamıyla yenilenme demektir. Yenilenme. Şimdi bir canlı rejenerasyon yapıyor diyorsa sadece hasar gelen dokusunu yeniliyor demektir. Ama bir canlı rejenerasyonla ürüyor demekse canlının vücudundan kopan her bir parçadan yeni canlı meydana geliyor demektir. Bakın burada bir planaryayı görüyoruz, yassı solucan. Siz bu yassı solucanı kestiğinizde bakın baş kısmından baş kısmını ve kuyruk kısmını ay- ayırmışlar. Kuyruk kısmını başı tamamlamış, baş kısmı ise kuyruğu tamamlamış. Yani her kestiğim noktadan yeni bir canlı meydana gelmiş. İşte biz buna rejenerasyonla üreme adını veriyoruz. Bakın bazı omurgasız hayvanlarda bu karşımıza çıkıyor. Ve şöyle bir özellik var. Canlının gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon yeteneği azalmaktadır. Yani omurgasız hayvanlarda rejenerasyon yeteneği yüksekken omurgalı hayvanlarda rejenerasyonla üreme karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Çünkü omurgalı hayvanlarda mesela kertenkelede. Kertenkele biliyorsunuz ki düşmanından e, kaçarken kuyruğunu koparıyor. Eğer ki kopan kuyruktan yeni bir kertenkele meydana gelmiş olsaydı Rejenerasyonla üreme olurdu. Ama kopan kuyruktan yeni bir kertenkele meydana gelmediği için sadece kuyruk koptuğu için ana canlı bunun kuyruğunu yenilemiş oluyor. Yani sadece rejenerasyon yapmış oluyor. Bu iki tanımı lütfen karıştırmayalım. Bakın burada da zaten şekilde de anlatmış. Kuyruk burada kopuyor düşmanından kaçarken. Ölü taklidi yapmak gibi düşünün. Kopan kuyruktan yeni bir kertenkele meydana gelseydi rejenerasyonla üreme olurdu bu. Fakat ne oluyor? Kuyruk koptuktan sonra e, kertenkele kendi kuyruğunu yenilemiş oluyor. Yani sadece rejenerasyon yapmış oluyor arkadaşlar. Lütfen karıştırmayalım. Bu rejenerasyonla üreme değildir. Peki hemen bir sorumuza devam edelim. Yandaki şemada rejenerasyon çeşitlerine ait bir kesişim kümesi bulunmaktadır. Buna göre taralı olan bölgeye özelliklerinden hangileri yazılabilir demiş. Hemen inceleyelim. Doku düzeyinde, organ düzeyinde ve vücut düzeyinde rejenerasyonları görüyoruz. Burada ise arkadaşlar ortak bir nokta var. Yani hem dokuda hem organda hem de vücut düzeyinde olmasını bekliyor. İşte bu taralı olana ne yazılabilir diyor. Temeli mitoz bölünmeye dayanır. Evet, bildiğimiz gibi rejenerasyon E, mitoz sonucunda aynı hücrelerin kendisini bölmesiyle karşımıza çıkar. Dolayısıyla dokuda da olsa, organda da olsa, vücut düzeyinde de olsa temeli kesinlikle mitoz bölünmeye dayanmaktadır. Hem omurgalı hem de omurgasız hayvanlarda gözlenebilir ortak olan bölge. Hayır arkadaşlar, gözlenemez. Her zaman üremeyle sonuçlanır. Hayır, her zaman üremeyle sonuçlanmaz. Bildiğimiz gibi mesela kertenkelede e, üremeyle sonuçlanmamaktadır. Sadece yenilenme olmaktadır arkadaşlar. Buna göre hangileri yazılabilir dediği için doğru cevabımız yalnız bir, yani Adana. Aşağıdaki rejenerasyon çeşitlerinden hangisi popülasyondaki birey sayısını arttırır? Peki, yani diyor ki rejenerasyonla üreme olsun ki birey sayısı artsın. Bakalım. Yengeçlerin kopan çenesini yenilemesi. Şimdi kopan çeneden yeni bir yengeç meydana gelseydi birey sayısı artardı ama sadece burada dokunun düzeltilmesinden bahsediyoruz. Kertenkelenin kopan kuyruğunu tamamlaması, bu da olmaz arkadaşlar. Burada sadece kopan kuyruk tamamlanıyor. Dolayısıyla kuyruktan yeni bir kertenkele meydana gelmediği için birey sayısı artmaz. Semenderin kopan kolunun yerine yenisinin oluşması. Bakın zaten cümlenin gelişinden de belli. Kopan kolun yerine yenisinin oluşturulması birey sayısını arttırmaz. Deniz yıldızlarının kopan kollarının yenilenmesi, yani birey sayısını arttırmıyor arkadaşlar. Planaryanın kopan parçalarını tamamlanması. Şimdi nasıldı? Planarya yassı solucandı. Bu yassı solucanı şöyle bir basitçe çizecek olursam ikiye kestiğimde her kestiğim noktadan yeni yassı solucan meydana geliyordu. Yani birey sayısını arttırıyor. Evet, bu gerçekten de rejenerasyonla üreme örneğidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne.
Yukarıdaki grafikte canlının gelişmişlik düzeyi ile rejenerasyon yeteneği arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre X ile gösterilen yere aşağıdaki canlılardan hangisi örnek verilemez demiş. Bakalım rejenerasyon yeteneği artıyor, canlının gelişmişlik seviyesi de şu yöne doğru artıyor. Ama grafiğimizde diyor ki canlının reje-, e, gelişmişlik seviyesi arttıkça rejenerasyon yeteneği düşmektedir. Ki zaten bu bizim söylediğimiz bir şey. Omurgasızlarla karşımıza çıkarken rejenerasyonla üreme, e, özelliği arkadaşlar omurgasızlarda karşımıza çıkmamaktadır. Peki hangisi örnek verilemez demiş. Burada bize sadece üremeyi sormuyor. Sadece rejenerasyon yeteneğini yani, e, dokunun onarımından bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki hangisi örnek verilemez X ile yazılan yere. Yani en gelişmiş canlıda rejenerasyon yeteneği azalmıştır diyor. Buna göre hemen bakıyoruz. Şıklarda köpek, kertenkele, yılan, serçe ve toprak solucanı var arkadaşlar. Burada bizim yapmamız gereken durum canlıları basitten gelişmişe doğru sıralamak. Toprak solucanı bildiğimiz gibi omurgasız. O zaman bu en basit canlı olacaktır. Bir sonrakine baktığımızda ise kertenkele ve yılan arkadaşlar e, omurgalıların sürüngenler kısmında olduğu için ikinci sırada olacaktır. Şıklar arasındaki sıralamadan bahsediyoruz. Serçe kuşlar grubunda olduğu için üçüncü sıralama olacaktır. Köpek ise arkadaşlar bu canlılar arasında en gelişmiş canlı olduğu için memeliler grubuna dahil olduğu için en gelişmiş canlı olacaktır. Dolayısıyla köpekteki rejenerasyon yeteneği giderek düşer. Doğru. E, serçede, yılanda, kertenkelede bu canlılar omurgalı canlılar olduğu için E, bu X yerine arkadaşlar bunlar yazılabilir. Çünkü neden? Canlının gelişmişlik seviyesi arttıkça bu canlıların rejenerasyon yeteneği düşmektedir. Fakat buraya toprak solucanı yazamam. Neden? Çünkü toprak solucanı şurada olması gereken bir durum. Çünkü bu toprak solucanı çok gelişmiş bir canlı değil. Omurgasızlarda rejenerasyon yeteneği çok yüksektir. Bu yüzden X ile gösterilen yere yazılamayan e, toprak solucanı olacaktır. Doğru cevabımız Denizli'dir. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıdaki yapılandırılmış gridde verilmemiştir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Çelikleme, mitoz, sporla üreme, aşılama, ikiye bölünme ve doku kültürü. Erkek arının gamet oluşturmasını sağlayan olay hangisidir demiş arkadaşlar. Erkek arılar N kromozoma sahiptirler ve gamet oluştururken mitoz bölünme yaparlar. Dolayısıyla mitoz bölünmenin cevabı var. Bakteri, amip gibi canlıların üremesini sağlayan olay hangisidir? Biz biliyoruz ki bakteri ve amip gibi tek hücreli canlılar ikiye bölünerek ürerler. Dolayısıyla ikiye bölünme de var. Bitkilerde vejetatif üremeyi sağlayan olay hangisidir demiş arkadaşlar.
Bildiğimiz gibi vejetatif üremede çelikleme, aşılama ve doku kültürü karşımıza çıkmaktadır. Bunlar da var. Patatesin eşeysiz üremesini sağlayan olay hangisidir demiş. Biz biliyoruz ki patatesin eşeysiz üremesi yumru gövde ile üreme karşımıza çıkmaktaydı. Vejetatif üremenin alt başlığı olan yumru ile üreme. Dolayısıyla burada yumru kelimesi görmediğim için bunun cevabı verilmemiş. Diğerine de bakalım. Mantarların eşeysiz üremesini sağlayan olay hangisidir demiş. Mantarların eşeysiz üremesini sağlayan olay da sporla üremedir. Bunun da cevabı var. Bana soruda hangisi gridde verilmemiştir dediği için doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkacaktır. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.